Kelebek etkisi, küçük bir olayın büyük sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Dünyanın bir köşesinde kanat çırpan bir kelebek başka bir yerde dev bir fırtınaya yol açabilir. Bu kavram, karmaşık sistemlerdeki bağlantıları anlamamıza yardımcı olur. Hayatımızda birçok örneği var. Bir karar, bir dostun tavsiyesi veya basit bir rastlantı yaşamımızı köklü bir şekilde değiştirebilir. Kelebek etkisini gözlemlemek zor olabilir. Ancak günlük yaşantımızda küçük değişikliklerin büyük sonuçlar doğurduğunu fark edebiliriz. Örneğin bir arkadaşınıza yardım ettiğinizde belki de onun hayatında büyük bir değişim yaratıyorsunuz. Bu etkiyi test etmek için basit deneyler yapabilirsiniz. Örneğin bir gün birine gülümsemek o kişinin ruh halini değiştirebilir. Sonrasında o kişi başka birine yardım edebilir. Bu zincirleme etki, kelebek etkisinin gerçekliğini gözler önüne serer. Sıfırdan başlayarak küçük bir hareketin dünyayı nasıl etkileyebileceğini düşünmek heyecan verici.